Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika ve eğlenceli bir konuyla karşınızdayım. Amerika'da yaşarken beni en çok şaşırtan, hatta bu ne ya dediğim ilk başlarda tabii ki de kuralları size anlatıyor olacağım. Bu kurallar Türkiye'de uygulanmaya kalksa var ya, ortalık fena karışır ama merak etmeyin, hepsi gerçek. Hatta bazıları ilk duyduğunuzda size şaka gibi gelebilir. Videonun sonunda sizin de kendi favori kıyamet çıkar kuralınızı yorumlara yazmanızı bekliyorum. Çünkü merak ediyorum hangisi sizin için daha enteresan ve daha çılgın bir kural olacak. Çok ama çok meraklıyım. Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve görmek istediğiniz tarzda videoları da aşağıda yorumlara belirtmeyi unutmayın. Haydi bakalım, hazırsanız ilk kuralımızla başlıyoruz. İlk olarak çim biçme zorunluluğu. Gördüğünüz gibi Amerika'da özellikle benim yaşadığım gibi banliyö bölgelerinde çim biçmek sadece isteğe bağlı bir durum değil, kesinlikle zorunlu. Hatta haftada bir kere biçmezseniz önce komşular yaklaşır, sizi uyarır. Sonra posta kutunuza bir uyarı geliyor ve bu uyarı dikkate almazsanız bazı yerlerde yüz yüz elli dolar, bazı yerlerde daha fazla ceza alabilirsiniz. O yüzden çimlerinizi biçmek, evinizin etrafına dikkat etmek ve güzel görünmesini sağlamak sizin için burada bir zorunluluk. Düşünsenize, Türkiye'de biri gelecek kapınızın önüne size diyecek ki çimlerinizi niye biçmiyorsunuz? Bildiğiniz mahallede kavga çıkar, ortalık birbirine girer ama maalesef burada bir zorunluluk. Gördüğünüz gibi sakın böyle bir çim biçme olayına girmeyin. Şort, tişört değil, doğru kıyafetleri giyin. Yerde karıncalar var, ayakları çok fena yiyor fire ant'ler. Ben çok kısa bir iş yapacağım. O yüzden böyle biraz salaş giyindim ama siz mutlaka düzgün giyin. Şok olacağın diğer bir konu ise arabanı sokakta kendini yıkamak yasak. Evet, bunu yanlış duymadınız. Arabanızı kapınızın önünde hortumla yıkamak Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı bölgelerde tamamen yasak. Arkamda gördüğünüz car wash, yani araba yıkama merkezleri. Herkes şu anda cumartesi günü gelmiş arabasının haftalık temizliğini yapıyor. Bunun sebebi ise su israfını engellemek, kanalizasyon sistemine zarar vermesini engellemek ve çevre temizliğini sağlamak için alınmış bir karar. Düşünsenize, Türkiye'de bir ritüel var. Arabanı yıkıyorsun sabah, yıkadıktan sonra çayını içiyorsun. Fakat gelip komşun seni şikayet ediyor ve bunun yüzünden ceza bile yiyebilirsin. Sence Türkiye'de olsan seni böyle şikayet eden komşuya neler yapmazdın? Fakat burada hiçbir şey yapamıyorsun. Arabanı kapının önünde yıkadığın zaman gelip cezayı küt diye yapıştırıyorlar. Resmini bile çekmesi yeterli. Dikkat edin, komşunuz sizi kesinlikle şikayet edebilir.
Ve en önemlilerinden bir tanesi de Amerika'da sigara içme yasağı. Buna kesinlikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sadece kapalı alanlarda değil, parkta, çocuk bahçesinde, hatta bazen sokakta bile sigara içmek yasak. Bazı eyaletlerde balkonda bile sigara içmek yasak. Yani düşünün, hiçbir şekilde içemiyorsunuz ve biri sizi yakalar, şikayet ederse büyük bir ceza alıyorsunuz. Çünkü bu duman komşuya gidebiliyor. Türkiye'de olsa evin balkonunda bile mi içemeyeceğim diyebilirsin. Kendini savunabilirsin ve püfür püfür sigaranı içebilirsin. Ama burada öyle bir şey söylediğin anda ve şikayet edildiği anda cezanı yiyorsun. O yüzden buraya taşındığınızda, buraya geldiğinizde, adapte olmaya çalıştığınızda lütfen bu sigara kuralını çok fazla göz ardı etmeyin. Boşu boşuna bunun için başınız belaya girmesin. Burada gerçekten en ilginç kurallardan ve sizi şoka sokacak kurallardan bir tanesi köpeğinin dışkısını toplamamak kesinlikle suç. Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle kalabalık bir yerdeyseniz ve köpek dışkısını yaptığı anda eğer siz bir poşetinizi çıkartıp o kakayı oradan almazsanız gerçekten başınız belada demektir. Eğer birisinin kamerası varsa ve sizi orada video çekiyorsa gerçekten kolay gelsin, bol şans diliyorum size. Çünkü şöyle bir durum var. Amerika Birleşik Devletleri'nde siz kakayı yaptınız, kaçtınız. Birisi sizin kakanızı alıp D N A testine gönderdiğinde belediye cezayı sizin zahmet etmenizi gerek bırakmadan evinize kadar gönderiyor. Türkiye'de hala aman canım ne olacak gübredir yapar bir şey olmaz diyorsunuz. Fakat burada onu dediğiniz anda evinizin mektup kutusunda cezanızı bulabiliyorsunuz. Ayrıca size bir soru sormak istiyorum. Türkiye'de bu ceza gelseydi ve uygulansaydı sizce uygulanabilirliği ne kadar olurdu? Siz birisini video çekerken görülür durumla gelseniz başınıza neler gelirdi? Merak ediyorum. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Ve bir diğeri en ama en önemlilerinden bir tanesi ise Amerika Birleşik Devletleri'nde çocuğa bağırmak suç sayılabilir. Evet, yanlış duymadınız. Bağırma, tokat atma, bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nde çocuk istismarı olarak görülüyor. Tabii ki de çocuğumuza tokat atmamız gibi bir şey söz konusu bile olamaz ama Türkiye'de olan şeyler, o yüzden burada açık açık bunlardan bahsetmek istiyorum. Eğer çocuğunuza bu söylediğim üçünden birini komşunuz sizin çocuğunuza yaptığınızı görürse sizi şikayet edebilir ve yasal olarak gerçekten çok büyük sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu tarz durumlarda sosyal hizmetler hemen devreye giriyor ve çocuğunuzu sizin elinizden alması an meselesi oluyor. Lütfen buna çok dikkat edin.
Türkiye'de hala bir tane vurdum ya ne olacak ki ders aldı, öğrendi ya da kızını dövmeyen dizini döver gibi saçma sapan cümleleri Amerika Birleşik Devletleri'ne geldiğinizde kesinlikle unutmanız gerekiyor. Bu kültürel şok size gerçekten çok büyük bir hapishane şoku olarak ve sosyal hizmetler şoku olarak dönebilir. Büyük yasal sonuçlarla karşılaşmanıza sebep olabilir. Lütfen çocuğunuza buraya geldiğinizde bu tarz hareketlerde bulunmayın. Amerika Birleşik Devletleri'nde çocukların hakkı her ama her şeyin önünde geliyor. Bunu sakın unutmayın. Başkasının çocuğuna yaklaşırken bile Türkiye'deki gibi kucağına alma, sarılma, sulu sulu öpmeleri bırakın. Burada başkasının çocuğuna en yakın arkadaşınız bile olurken lütfen çok ama çok dikkatli olun. Diğer ilginç kurallardan bir tanesi ise komşunu ihbar etmek Amerika Birleşik Devletleri'nde oldukça normal. Gürültü, yanlış park, çöp çıkarmaması, çimleri biçmemesi komşunuzun sizi polise şikayet etmesine oldukça yeterli. Amerika'da community yani topluluk kuralları yazılıdır ve kesinlikle uygulanır. Mesela benim yaşadığım yerde her mahallenin ya da her bölgenin diyeyim, mahalle biraz küçük kaçar, bir yönetim sistemi var böyle. Belediyeden önce muhtarlık da değil, bayağı sorumlu devlet, küçük devlet gibi bir şey. Yani evinize haciz bile koydurabiliyor. Evinizi satamıyorsunuz. H O A diyorlar. Home Owner Association diye geçiyor. Eğer onların kuralları dışına çıkarsanız hiç belediyelik bir işiniz yok. Adamlar evinize lien koyuyorlar veya çiminizi biçmezseniz size ceza yazıyorlar ve komşularınızın da sizi ihbar etmesi buna bağlı olarak çok normal oluyor ve çok kolay oluyor. Düşünsenize Türkiye'de aman abi ya ne olacak derseniz, aynısını gelip burada da derseniz biraz sorun yaşayabilirsiniz. Komşuluk burada eşittir gözetmenlik diyebiliriz. Ve geldik en önemlilerinden bir tanesi, alkol satış saatleri. Buna gerçekten çıldırabilirsiniz. O yüzden çok dikkat edin ve kurallara çok dikkat edin. Örneklerle şimdi size anlatacağım. Bazı eyaletlerde pazar günü alkol satışı tamamen yasak. Bakkalda bile bulamazsınız. Gerçi burada bakkal bulamazsınız. Fakat saat yirmi birden sonra alkol satışının bile yasak olduğu eyaletler var. Mesela ben bundan yaklaşık on üç yıl önce New York'ta arkadaşımla yolda yürüyorduk ve elimizde poşetteydi alkol. Polis gördü ve arkadaşıma ceza yazdı çünkü gözüküyordu poşetin içinde. Örnek veriyorum, New York'ta çok iyi bildiğim için söylüyorum. Bahçede, parkta, sokakta, deniz kenarında, güzel manzaralı yerde alkol içmek dışarıda kesinlikle yasak ve çok ciddi cezaları var. Gerçekten şöyle bir durum oluyor. Mesela ben sizi gördüm, polis memuruyum, ceza yazdım. Fakat siz onu o anda kontrol altına almadınız ve yürümeye devam ettiniz. Nasıl olsa polis bana yazdı. iki yüz metre sonra bir polis daha gördüğünde bir daha ceza yazabiliyor. Çünkü başımıza geldiği için size bunu söylemek istiyorum. Çok dikkatli olun.
Bildiğiniz gibi ben Kanada'da da yaşadım ve orada daha katı bir kural var. Daha beter. Şöyle hemen anlatayım. Toronto'da alkol satışı tamamen devletin kontrolü altında. Yani devletin alkol likör shopları var, mağazaları ve günün belirli saatlerinde oradan alabiliyorsunuz. Atıyorum sabah dokuz, akşam beş gibi. Fakat hafta sonu sadece üç dört saat. Yani o üç dört saatte oraya gidip alkolünüzü aldınız, aldınız, alamadınız, pazartesi gününü bekleyeceksiniz. Şimdi şöyle düşünün. Türkiye'de alkol düzenlemeleri tartışmalı bir şekilde devam ediyor. Bayağı bir düzenleme var. Ben de şahsen düzenleme olmasından kesinlikle yanayım. Fakat şunu düşünün. Pazar günü komple alkol yasaklanıyor. Satışı durduruluyor. Neler olur neler, yorumlarda buluşalım. Evdeyim ve bunu size uygulamalı göstermek istedim. Çünkü şu anda gerçekleşti ve dışarıda sadece konuşmaktansa bu bilgiyi tam uygulamalı vereceğim. O da Amerika Birleşik Devletleri'nde kargolar kapıya bırakılır. Tabii ki de eve gelen var ama genel olarak kapıya bırakılan kargolar da var. Eğer size eve teslim edeceğiz U P S ya da farklı özel bir şirket değilse devletin gönderdiği kargolar genel olarak kapınıza bırakılıyor. Nasıl? Hemen şu şekilde. Bakın benim şu anda kargom geldi ve arkadaş buraya bıraktı. Fakat ben kameradan baktım. Nazik ve kibarca kapıya bıraktı. Atan da var, atmayan da var. O yüzden siz kapınız zaten Amerika'da geliyorsanız bir kamera genelde koyuyorsunuz ve oradan bakıyorsunuz. Bu kargoyu teslim alan kimse yok. Kapıya bırakıyor ve gidiyor. Tamamen güven sistemi üzerine çalışıyor. Fakat eskiden kargolar çok fazla çalınmazdı ya da bir şey olmazdı. Fakat artık bugün de ya ben çok iyi yerde yaşıyorum, ne olacak ki, bir şey olmaz demeyin. Arabayla geliyorlar, takip ediyorlar. Kargoyu alıyorlar aynı onların bıraktıkları gibi ve devam ediyorlar. Siz iki dakika bile geç gelseniz kargonuz gidebiliyor. Yaşadığınız yere göre değişiyor. Bizim daha iyi mesela, çalınmadı bu zamana kadar ama şehrin diğer tarafında hep uygulamalardan görüyoruz. Bunun böyle düzenli yapan, iş gibi yapan insanlar da maalesef var. Türkiye'de kargoları kapıya bırak gitmek neredeyse imkansız. Çıldırırız, kafayı yeriz, sinirleniriz. Niye eve götürmedi diye aramadık hiçbir yer bırakmayız. Türkiye'den buraya geldiğiniz zaman ya biz burada böyle büyüdük, bu bize ters kafasıyla yaşamaya başlar ve kargoları da eve beklerseniz çok daha beklersiniz. O yüzden dikkatli olun, kargolarınız geldiğinizde ya komşunuza ya kendiniz mutlaka alın. Çok fazla dışarıda bırakmayın. İnsanlar kargoları dışarıda çok fazla bıraktığınızı görmesin. Özellikle Kaliforniya gibi eyaletlerde plastik poşetler paralı ve çevreye son derece zararlı olarak görülüyor.
Kumaş, çanta ve bez torbalar kesinlikle burada son zamanlarda hem trend oldu hem de tercih ediliyor. Türkiye'de poşet paralı sisteme geldiğinde herkes halkın tepkisini biliyor tabii ki de. Fakat bazı yerler hala ücretsiz veriyor. Ama burada tam tersi. Amerika Birleşik Devletleri'nde artık bu alışılmış bir durum. Çünkü çevreci olmak, doğayı korumak ve dünyayı daha uzun süre yaşanılabilir hale getirmek kesinlikle hepimizin bir borcu. O yüzden doğaya kesinlikle saygılı olun. Ben bunu ilk başlarda biraz yadırgıyordum ama şimdi yıllar geçtikçe, burada yaşadıkça ve sisteme, kültüre adapte oldukça daha iyi anlıyorum. Sizin şaşıracağınız kurallardan bir tanesi de on sekiz yaşından sonra evde kalmanın burada hoş karşılanmaması. Tabii ki de istisnalar kaideyi bozmaz. Farklı kültürde aileler var ama genel olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde on sekiz yaşından sonra çocukların kendi başına yaşanması bekleniyor. Yani kendine yeni bir hayat kurması bekleniyor. O yüzden evden genelde ayrılıyorlar. Başka şehirlere, başka eyaletlere gidiyorlar çalışmak için, iş bulmak için. Ben burada birkaç tane üniversite öğrencisine ders veriyorum. Master yapan, normal üniversite okuyan. Hep soruyorum, üniversiteden sonra ne yapacaksın? Hiçbir tanesi şu cevabı vermiyor. Ya çok yoruldum, biraz dinleneceğim, şuna hazırlanacağım ya da master yapacağım gibi cevap vermiyor. Şöyle bir cevap veriyor. İş bulacağım, taşınacağım ve sonra para biriktirip master'ımı yapacağım. Ya da master yapacağım, o yüzden başka bir eyalete gidiyorum çünkü okulu karşılamak için burada iş buldum gibi cevaplarla karşılaşabilirsiniz. Şunu düşünmekte haklısınız, ailenin parası var, göndersin çocuğunu niye uzağa gönderiyor diyebilirsiniz. Fakat şöyle de düşünebilirsiniz. Çocuk on sekiz yaşında hayata adım atmaya başlıyor ve artık kendisi üretmeye, kendisi yaratmaya, fırsatlarını kendisi oluşturmaya çalışıyor ve bir karakter oturuyor. Bu karakter çok erken yaşta başlıyor ve güçlü bir şekilde hayata bağlı oluyor ve erken başlamış oluyor. Türkiye'de ise otuz yaşına kadar genelde bekliyorlar. Ondan sonra evde kalan kalıyor, evden çıkan da çıkıyor. Kimse de hiçbir şekilde evden çık hadi git gibi bir söylemde bulunmuyor. Ben şu kötü, şu iyi demiyorum. Fakat benim için de şahsi görüşüm çocuğun erken yaşta hayata başlaması, atılması, hata yapması, yanlış yapması, doğruyu yanlış yaparak öğrenmesi gerçekten çok önemli. Çünkü hayatta paranın satın alamayacağı tek bir şey var. Aslında birden çok şey var da bir tanesini söyleyebilirim size, o da tecrübe arkadaşlar. Dünyanın bütün parası sizde olsun, tekrar gidip askerliği paralı olarak yapamazsın. Bir kere, o da tecrübe. Mesela bunun gibi başarılı oluyorsun, hata yapıyorsun, hata yaparak öğreniyorsun, hatalarından büyüyorsun. O yüzden bırakın çocuğunuz dışarıda kendine, ailesine zarar vermeden yapabildiği kadar hata yapsın.
Ve son olarak en sonuncusundan bahsetmem gerekirse eğer Amerika Birleşik Devletleri'nde mahkemeye gitmek gerçekten çok kolay. Türkiye'dekinin sanılanın tersine oldukça basit. Amerika'da mahkemeye gitmek ya da dava açmak çok sıradan bir şey. Yanlış ürün mü geldi? Mahkemeye ver. Komşu mu yanlış bir şey mi yaptı? Mahkemeye ver. Türkiye'de hadi mahkemeye ver demek hala ciddi ve son seçenek gibi gözükse de burada tam tersi, her şeyi mahkemeye verebiliyorsunuz. Son olarak kısa ama etkili bonus kurallardan bahsedeceğim size. Bunları bilmeniz sizin buradaki yaşantınıza, adaptasyonunuz için gerçekten çok önemli. Birincisi bahşiş kültürü zorunlu. Yani bahşiş resmen zorunlu bir kültür halinde burada. Amerika Birleşik Devletleri'nde restoranlarda klasmanına göre yüzde on beş ile yüzde yirmi beş arası bahşiş bekleniyor. Hatta beklemeden öte neredeyse zorunlu gibi. Türkiye'de de yapıyorlar ama burada gerçekten çok fazla. Hatta bazı restoranlarda size sormadan direkt bu bahşişi hizmet belli edildi. Bahşişi ekstra olarak ekliyorlar. Diğer bonus kurallardan ama benim en favorilerimden bir tanesi ise mesai saat beş oldu mu kimse ekstra olarak çalışmanızı beklemiyor. Saat beş mi oldu? Haydi herkes çıkar ve evine gider. Erken çıkana hiçbir şekilde kötü gözle bakılmaz. Aa niye erken çıktı, neden erken çıkıyor gibi hiçbir şekilde yorum yapılmaz. Hatta onun için mutlu olunur. O erken çıktı, kebap çok iyi gidiyor gibisinden. Hiç kimse sizden yapmanız gerekenden fazla bir işi genel olarak beklemiyor. Ta ki herhangi bir Türkiye ya da herhangi bir ülke aynı ülkeden vatandaşınıza denk gelirseniz, çünkü onların sizden beklentisi biraz fazla olabiliyor. Amerika'da iş özel yaşam dengesi çok daha net çizilmiş durumda. Mesela mesaiye kalıyorsunuz. Daha fazla mesai yapmak istiyorsunuz ama size diyorlar ki yanmanı istemiyoruz, bitmeni psikolojik olarak istemiyoruz. Senin mesain burada bitiyor. Daha fazla sana bu haftalık mesai yazmayacağız. Git eve dinlen gibisinde yorumlar bulunabiliyor. Umarım bu videoda sizleri birazcık olsa da şaşırtabilmişimdir. Bu kurallardan hangisi Türkiye'de olsa ortalık karışırdı. Aşağıda yorumlara belirtmeyi lütfen unutmayın. Beğendiyseniz videoya like atmayı, abone olmayı ve görmek istediğiniz video tarzları aşağıda yorumlara belirtmeyi unutmayın. Austin'den çok güzel videolar gelmeye başlayacak. Başka eyaletlerden, başka şehirlerden de gelmeye başlayacak. Yorumlarınız aşağıda gerçekten beni çok mutlu ediyor. Şimdiden çok teşekkür ederim. Instagram adresimi de takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz.